Kur'an'a iman etmiş bir mümine itikatta mezhebin ne gibi akıllara ziyan bir soru sorulur mu? İtikatta mezhebin ne? Müslümanın itikatta mezhebi mi olur be hey şaşkın? Müslümanın itikatta mezhebi mi olur? Mezhep olan yerde itikat mı olur be hey şaşkın? İmanın mezhebi mi olur? Mezhep, İçtihat farklılıklarının olduğu yerde olur. İman içtihadi bir konu mudur be hey şaşkın? Senin imanın içtihatla mı belirleniyor? Bu ne biçim şaşkınlıktır ki bu şaşkınlığın arkasına koca bir ümmeti taktınız? Zan ile itikat mı olur be hey şaşkın? İçtihada mesa olan konular zanni konulardır. Zaten zanni olmasa o konuda içtihad olmaz. İçtihada gerek olmaz. Allah o konuda konuşmuştur. Allah'ın konuştuğu konuda içtihat mı olur? Müslüman Allah'a teslim olandır. Onun itikadını Allah belirler. İtikatta bir tek kitabımız vardır, o da Kur'an. Müslümanın itikadının kitabı Kur'an'dır. Müslüman itikadını Nesefi akaidine göre belirlemez. Tahavi akaidine göre belirlemez. Eş'ariye göre belirlemez. Maturidiye göre belirlemez. Bu mübarek insanlar kelamcıdır. Yazdıkları kitaplar da kelam kitabıdır. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kelamı itikadın yerine koyunca imanı nereye koyacaksınız? O, o zaman işte ümmeti böyle bölersiniz. Parçalarsınız, ayırırsınız. Ve bugün yok ama dün birbirinin boğazına düşürürsünüz. Birbirine kılıç çektirirsiniz. Evet. Hadisçi Sebüktekin Eş'ari İbni Furek'i Eş'ari olduğu için dar ağacında sallandırdı. Benim Eş'arilere itirazım vardır. Ama bu bir cinayettir. Bu bir cinayettir. İbni Furek gibi bir imamı, bir kelam imamını, Sebüktekin gibi bir Müslüman yönetici sırf Eş'ari olduğu için dar ağacında sallandı. Kellesini kesti. Bir tane daha geliyor, yazıyorum, yazıyorum, geliyor. Efendim, yani siz sadece mezhep kavgalarının Sünnilerle Şiiler arasında olduğunu mu zannediyorsunuz? Bağdat'ta Hanbelilerle Hanbeli olmayan Sünniler arasında kan gövdeyi götürdü kaç kere.
Rey'de öyle, eski Tahran yani. Orada öyle. Kahire'de öyle. Anlatabiliyor muyum? Onun için bize bembeyaz, toz pembe bir dünya, toz pembe bir tarih çizenler yalan söylüyorlar. Doğru söylemiyorlar. Ve şimdi şu birbirini tekfir eden Sünniler nereden çıktılar? Bunların eline kılıç versen, imkan da versen, güç de versen, devlet de versen kesmezler mi? Bu kadar.